Arkadaşlar ben karavan aldım ve karavan hayatına başlıyorum. Peki karavanımı nereden ve nasıl aldım? Hepsi bu videoda. Buyurun. Fuardayız arkadaşlar. Karavanımı görmeye geldim. Bugün alıp gidemiyorum maalesef. Fuar süresi boyunca burada ziyaretçilerini bekliyor olacak karavanım.
Evet.
Birkaç gün sonra alıp gideceğim.
Muhtemelen bir on gün daha burada kalacak. Ondan sonra size teslim edeceğiz.
İnşallah bu süreçte inşallah iyi bakarsınız. Şüphem yok bu konuda.
Giren arkadaşlar <laughs> hor kullanmazsa karavanımızı. <laughs>
<laughs> Şöyle beş altı yaşında erkek çocuğu, dört beş taneydi ve hepsi erkek çocuğu.
Evet.
Çocuklar mı yatak yapmıştı orayı acaba, anlayamadım.
Yok, daha önceki müşterimiz geldi. Yatak seviyesine baktı. Gayet de beğendi.
Üstündelerdi çocuklar yani arkadaşlar kısacası.
Aynen. E zaten karavan işi çocukların en çok beğendiği kısım. Yani çocuklar bu durumda çok mutlu oluyor.
Evet, üzerinde eğleniyorlardı.
Aynen, aynen.
<laughs> Arkadaşlar Murat abi tanıyorsunuzdur. Daha önce videolar çektik, kanalımda yayınladım kendisiyle. <laughs>
Bu arada tüm karavan severleri Manisa Turgut ilçesini bekliyoruz. Kavurmamız var, tas kebabımız var. Tüm karavan severler soframız açık.
Murat abi karavanlarından ziyade yemek tanıtımı yapıyor. <laughs> Tur Karavan'ın sahibi kendisi.
Evet.
Hem tiny house üretiyorlar hem de çekme karavan üretimi yapıyorlar. Çok ani bir kararla dedim ki Murat abi ya bana bir çekme karavan yapalım mı? Dedi ki yapalım Özlemcim. Zaten bir sene öncesinden tanışıyoruz kendisiyle. Tiny house çekimi yapmıştık ve o zamanlar bir söz vermişti. Benden çok kendisi istiyordu aslında bana bir çekme karavan üretmeyi.
Aynen.
Dediğim gibi çok ani bir kararla hemen bana bir çekme karavan yapma kararı aldık.
Tiny House, Tiny House sektöründen sonra karavan sektörünü de sizi almış olduk böylece.
Gerçekten öyle oldu. Hiç planlı bir şekilde ilerlemedik yani. Birden hop diye karavan dünyasının içerisinde buldum kendimi.
Ve karavanımızı da yaptık bu arada. Nasıl buldun karavanı?
Yaptık yaptık. Çok hızlı yaptınız bu arada. Kaç gün sürdü?
Ortalama on beş gün süre içinde tamamladık, teslim ettik.
Aynen öyle. Biraz da fuara gelme olayı da herhalde hızlandırdı değil mi?
Biraz acele, aynen aynen acele, o yüzden biraz daha acele davrandık. Fuara yetiştirmek istedik bu arada.
Çok güzel oldu. Bana özel oldu bu arada karavanım. İçinde benim istediğim ufak tefek bazı detaylar var. Adını Beyaz Bulut koydum şimdilik ama geliştirmeye açık. Yorumlarda önerileriniz varsa bekliyorum da.
Biz de beyaz gelin koyduk bu arada.
Beyaz gelin diyor Murat abi. <laughs> Anlatalım mı?
Anlatalım tabii tabii.
Hadi bakalım.
Karavanımızda dış kabuk olarak polyester fiber malzeme kullandık. Bu ürün içeride, dışarıda, dış mekana dayanıklı, silinebilir, temiz bir ürün.
Silinebilir.
Yaz kış kullanabilir. İki ürün arasında, polyester arasında X P S, mavi X P S'imiz var. Sandviç panel düşünün. Aynı sistemde bir ürün yaptık. üç santim kalınlığı var. Yaz kış izolasyon anlamında e, karavan severlerin rahat rahat kullanabileceği bir ürün oldu aslında.
Parlak da, görseli de güzel.
Tabii temiz, kullanışlı, silinebilir.
Ben severim parlak parlak.
Tabii burada e, üzerine desenleri, reklamlarını yaptık. Dışta yine karavan camı kullandık. Bayrak camın vermiş olduğu, yapmış olduğu yerli üretim bayrak camımız mevcut.
İki katmanlı değil mi?
Ee, tabii çift izolasyon anlamında, ısı izolasyonunda çok etkili oluyor.
İki çift cam.
Kırılmaz bir cam.
Bayrak Cam'a da buradan selamlarımızı gönderelim.
E, tabii.
Kendisinin hediyesiymiş benim için arkadaşlar.
Aynen.
Selamlarımı gönderiyorum. Teşekkür ediyorum.
Yine kapı abiyesimiz var. Bayrak camın yapmış olduğu. Dış tarafta tentemiz mevcut. Ön tarafta denge sağlayıcı hareket halinde stabilizatörümüz mevcut.
Göstere göstere ilerleyelim. Gel oraya geçelim.
Tabii tabii buyurun. Burada stabilizatör aracı yürürken dengesini yalpalamayı önleyici bir sistem var içerisinde.
Burada hangi aparat?
Tabii öndeki, en öndeki. Tabii.
Bu değil mi? Tamamdır.
Yani sürüş güvenliği açısından aslında çok önemli. Yine ön tarafta bir tüplüğümüz mevcut. Burada mangal yapacaksınız ya. <laughs> Yapacağınız mangalların buradaki
Evet. Tabii tabii biraz, biraz önce mangal aparatı da aldık.
tabii yedek depolama alanı diyebiliriz biz buna.
<laughs> Hı hı. Ekstra su deposu barındırmak istersem, mesela içinde su deposu var aslında, birazdan gösteririm size.
Buraya koyabilirsiniz.
Su deposu, işte mangal, ne bileyim belki odun koyabiliriz.
Yani şöyle aracın ağırlığını ve dengesini bozmayacak bütün ürünleri koyabilirsiniz aslında.
Ha, çok ağır şeyler koymayın dedi.
Hareket halindeyken çok ağırlık, tabii tabii hareket halindeyken aracın içerisinde karavanın çok ağır olmasını istemiyoruz bu arada.
Hı hı. Burası bir dakika. Ee, Murat abi böyle alayım seni.
Burada yine alt dışarıdan müdahale edebileceğimiz yedekleme alanımız mevcut. Depomuz mevcut.
Şöyle açılıyor arkadaşlar.
Aynen.
Burası da içeride göreceksiniz koltuğun altına gelen kısım.
Koltuğun altında. Yine bir kapı abiyesimiz. Aynen.
Ama ben e, kapının bu tarafa doğru açılmasını istiyorum.
Evet.
Murat abiden rica ettim. O tarafa doğru.
Bir dahaki gelişimizde onu da değiştireceğiz, halledeceğiz.
Evet, değiştirecek.
Kapı merdivenimiz, basamağımız.
E, karavanın etrafını gösterelim istiyorum ben.
Tabii tabii.
Şöyle arka tarafını gösterelim.
Yine arkada tampon kısmımız mevcut. Havalandırmayı daha üst seviyede olsun diye cam ilave ettik hem görsel anlamda.
Hı hı. Fren lambalarımız bulunuyor arkadaşlar.
Fren lambalarımız burada.
İki tane.
Aynen.
Şu, şu tarafta da dış duş var. Onu da göstermek istiyorum.
Tabii.
Nasıl açılıyordu?
Burada dış dolum, burada dış dolumuz, burada da dış duşumuz mevcut.
Arkadaşlar karavan dünyasına dair çok fazla bilgi sahibi değilim. Biraz önce söylediğim gibi biraz balıklamasını atladım bu dünyaya. Ama emin olun her şeyi öğreneceğim. Biraz önce stabilizatörü de sordum. Gerçekten de bilmiyordum hangi stabilizatör diye. Her şeyi öğreneceğim ve ben bu süreçte size bütün deneyimlerimi aktaracağım.
Bu arada dış duşu özellikle biz karavanın arka kısmına aldık ki yani sahil bölgesinde elinizi ayağınızı yıkadığınız zaman ön tarafta oturma alanına su gelmesin diye özellikle buraya aldık.
Siz de öğreneceksiniz benimle.
Rahat rahat yeter.
Evet, çok mantıklı.
Aynen.
Ön taraf çamur olmasın.
Çamur olmasın diye böyle bir şey yaptık.
Dış duşumuzu içeriye veriyoruz.
Aynen. Tamam, bırak.
Böyle veriyoruz değil mi?
Burada büyük bir cam, banyo içerisinde büyük bir cam yaptık boy seviyesinde. Yani rahat rahat kullanabilecek şekilde hem manzara eşliğinde deniz kenarında rahat rahat duşunu alabilecek. Boy seviyesinde olduğu için de içerisini rahatsız etmeyecek böylece.
Banyoda bu kadar büyük cama ne gerek var Özlem diyorsanız bu tamamen benim kişisel tercihimdi. İçeriye girince göreceksiniz siz de şu seviyeme falan geliyor.
Evet.
Evime hoş geldiniz.
Beyaz bulut muydu?
Beyaz bulut. Ben beyaz bulut dedim ama geliştirmeye açığım.
Evet, beyaz.
Önerileri bekliyoruz demiştik.
Seyircilerimizden, izleyenlerimizden fikir alırız.
Evet evet, fikirleri alalım.
Karavanınızın ismi ne olsun?
Karavanınızın ismi ne olsun?
Aynen.
Yorum yazın.
<laughs> Hadi hayırlısı bakalım.
Hadi hayırlısı.
İnşallah keyifli zamanlar geçirirsiniz. Şimdi karavanımızda ne yaptık? Onu kısaca anlatmak istersek burada iki kişilik oturulabilen arka ranzada hem yatak olabiliyor hem de ranza altta. Üstte yine kalka oturmaya uygun bir şekilde ranza yaptık burada. Burada ön tarafa yatak yaptığımız, tabii tabii ön tarafı yatak yaptığımız zaman yani arka tarafta rahat rahat kullanabiliriz.
Ah, bakın iki kişi rahatlıkla oturabilir burada.
Hiç bozmadan burada aynen burada küçük bir kahvaltı yapılabilir.
Evet, o yatağı bozmayalım derseniz burada oturabilirsiniz. Burada yemek yiyebilirsiniz, çalışabilirsiniz. Burada da pencere var. Doğayı seyredebilirsiniz.
Evet.
Bir kişi bu masayı şöyle birkaç pratik hareketle aşağı doğru yatırıyoruz ve bir kişinin yatak olabileceği bir duruma dönüşüyor burası.
Burası yatak oluyor aynı zamanda. Kesinlikle aynen. Yukarıda yine
Yukarıda da yine bir kişinin yatabileceği bir yatak var arkadaşlar. Burada oturma alanı oluşturduğumuzda bu yatağı bu şekilde bir hale sokuyoruz ve aşağıda kafamız çarpmadan rahatlıkla oturabiliyoruz.
aynen.
Komple beyaz olması içerinin ferah görünmesine sebep oldu.
Yani gayet
Ben özellikle ben istedim, komple beyaz olsun dedim.
emsallerine göre içerisi daha ferah oldu. Vintage modelimizin aslında en büyük özelliği tavan yüksekliğinin oldukça ferah olması. Yani içinde durduğunuz zaman, camın önünde bile durduğunuzda şöyle beklediğinizde diğer modellere nazaran cam eğiminden kaynaklı daralmayı kesmiş oluyoruz.
Hı hı.
İçerisi gayet ferah. Yani masanın önünde dahi şöyle yükseklikten dolayı rahat rahat oturabiliyorsunuz. Bu da bunun daha ferah olmasına sebep oluyor.
Aynı zamanda üç cephede pencere bulunuyor.
Evet.
Ben bir tık Murat abi sağ olsun benim isteklerime cevap verdi. Bu pencerelerin büyük olmasını istedim ve benim için bu pencereleri bir, bir tık daha büyük yaptı.
Aynen. Camların pencereleri büyüttük. Evet.
Bundan dolayı da burası ekstra ekstra ferah duruyor. Şu pencereyle oynamadık ama bu yan pencereler biraz büyüdü arkadaşlar. Burada çok güzel bir oturma alanı var. Çok keyifli. Ben hayal kuruyorum geldiğimden beri buraya. Şu tarafta deniz, fış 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 fış, dalga sesleri, doğa, yemyeşil. Ne bileyim, çok güzel ya.
Yani gayet ferah, gayet
Sürekli değişen bir manzaram olacak. Çok hevesliyim, çok heyecanlıyım.
kullanışlı, güzel bir model oldu.
Murat abi konuşturmuyorum heyecanımdan. <laughs> Arkadaşlar burada da böyle gördüğünüz gibi oturma alanı bulunuyor. Aynı zamanda yemek yiyebileceğimiz masamız mevcut.
Yani dört kişi rahatlıkla yemek yiyebilir burada.
Dört kişi evet rahatlıkla burada oturabilir. Aynı zamanda burası iki kişinin yatabileceği yatak oluyor. Rahatlıkla da ayakta durulabiliyor. Ben bir altmış beş boya sahibim. Buranın yüksekliği...
bir doksan beş iç yüksekliğimiz mevcut.
Hı.
Hafif eğimle beraber bir seksene kadar düşüyor.
Şu kısımlarda saklama alanları bulunuyor bakın. Aynı zamanda şu kilitlere de değinmek istiyorum.
Karavan kilidi.
Bakın böyle karavan kilitleri.
Hareket halinde açılmasın diye.
Evet, hareket halinde açılmasın, içindekiler dışarıya dökülmesin diye özel kilit sistemi var. Ambiyans aydınlatmalar çok hoşuma gitti. Hemen kumandayla onları da gösterelim. Kumandalarımız burada. Bakın böyle renkli renkli ışıklar mevcut.
Bunları hangi alanda kullanırız bilmiyorum ama hoş olmuş.
Gece lambası niyetine olabilir.
Eğlenceli.
İçeride dışarıda durduğunuzda içeri loş bir ortam sağlasın.
<laughs> Bütün karavanlara koyuyorsun herhalde bunu, değil mi?
Evet, standart. Aynen.
Tamam, şöyle kırmızı yapalım ve videomuza devam edelim. Tavan ekimiz de var. Bunu da yine tamamen ben istedim. Benim isteğim doğrultusunda yaptı.
Evet.
Bunu anlatabilir misin?
Yani mevcut aslında bu aynı zamanda acil çıkış kapağı olarak da kullanılabiliyor.
Tamamen çıkıyor mu?
Tabii tabii yukarı çıkıyor, açılıyor komple. Aynı zamanda içeride içeride de arka tarafı açtığımız zaman ön tarafı ve yukarıda içerideki ciddi bir hava sirkülasyonu sağlayarak yazın içerinin gayet serin olmasını sağlıyor bu arada.
Onu bilmiyordum. Güzel oldu. Hı hı. Ben şöyle bir şey düşündüm. Mesela karavandan çıkıyorum. Yazın sıcağında bir bölgedeyim ve karavandan çıkıyorum. Pencereleri kapatmak istiyorum. İçeriye kimse girmesin güvenlik doğrultusunda. Bu noktada bu kısmı şöyle biraz aralık bırakırsam içerisi havalanır.
Yani her ne kadar ürün izolasyonlu olsa da belli bir sıcaklık oluşuyor ama camları açtığımız zaman bu sıcaklığın anında kaybolduğunu hissedeceksiniz zaten.
Hı hı. Evet. Çok fazla adım atmadan hemen kendimizi mutfakta buluyoruz.
Evet.
Mutfağı anlatmak istiyorum.
Burada yine geniş bir mutfağımız mevcut. İkili ocağımız, evyemiz.
Gerçekten geniş bu arada.
Ee, tabii tabii aynen.
üç doksan karavanımızın uzunluğu. üç doksanlık bir karavana göre oldukça ferah, kullanım alanı geniş olan bir mutfak bulunuyor arkadaşlar. Mutfağım diyebilirim. <laughs> İki gözlü bir ocak mevcut. Bu ocak nereden alıyor gazını?
Ya ön tarafta tüplük alanımız var.
Tüp mü koyacağım?
Oraya küçük mutfak tüpü, daha doğrusu piknik tüpü dediğimiz küçük tüplerden koyuyoruz.
Hı hı.
O buraya yetecek sizin için.
Tamam. Tüple çalışan bir ocağım varmış.
Aynen.
Bunu yeni öğrendim. Çok da önemli değildi benim için neyle çalıştığı arkadaşlar. Şöyle üst taraftaki saklama alanını göstereyim size. Oldukça büyük, tencerelerimi rahatlıkla koyabileceğim bir saklama alanı var. O taraftakileri evet biraz önce göstermiştim. Şunları da ufak ufak gösterelim. Bakın burada da var kocaman bir alan. Ve bu noktada da lavabom bulunuyor. Mutfak lavabosu. Küçük bir pencere mevcut mutfakta yine. Böyle güzel kullanışlı, burada güzel güzel yemekler yapacağım bir mutfak bulunuyor arkadaşlar. Hemen arkamı...
Yine arkada bir dolabımız mevcut. Buzdolabı üstünde yine tabat, eşya yedekleme.
Evet, banyoya girmeden önce bu kısma değinelim. Burada da benim eşyalarım. Ben şimdiden, çünkü benim karavanım. Olmasın mı?
Altta buzdolabımız.
<laughs> Alt tarafta da buzdolabı var arkadaşlar. Buzdolabının karavan olduğundan dolayı şöyle bir güvenlik sistemi var. Karavan hareket halindeyken kapağı açılmasın diye. Banyoya geldik. Ben bu arada banyo kapısına boy aynası koymayı planlıyorum. Bugün verdim bu kararı. Güzel bir fikir değil mi?
Evet.
Burası da banyomuz. Bakın banyo penceresi bir banyonun <laughs> bir banyoda olması gereken pencerelerden biraz daha büyük kabul ediyorum. Özellikle de böyle küçük bir banyoya göre. Yine özellikle istedim. Doğaya doğru çekersek burayı şöyle tamamen kapatabiliyoruz bu arada arkadaşlar.
Sineklik var. Aşağıda perdemiz var. Evet.
Bu perdeleri açıp doğaya doğru çektiğimizde burada doğayı izleyerek duş alabilelim. Amacım buydu aslında.
Sıcak suyumuz var. Dyson marka gazlı ısıtıcımız var. Yine aynı zamanda kışın kullanabilmek için su ısıtıcımız mevcut.
Hı hı.
Yine karavanımızın içerisinde Webasto marka ortam ısıtıcımız mevcut. Portatif V C'miz var.
Küçük bir banyo dolabı bulunuyor. Bakın böyle.
Her şey küçük. Ee, evet.
Minimal bir yaşam alanı sunuyoruz haliyle.
Lavabomuz var arkadaşlar. Yine bakın uzatılabilir bir başlık bulunuyor.
Aynen.
Duşu da bununla alıyoruz değil mi?
Evet, evet.
Uzatıyoruz. Hem duşu bununla alıyoruz hem elimizi de bununla yıkıyoruz. Altta da var şöyle bir saklama alanı. Banyoyu da anlattığımıza göre karavanımda hızlı bir tur atmış olduk arkadaşlar. Beğendiniz mi? Ben çok beğendim. Çok içime sindi. Teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür.
Allah kazasız belasız güle güle kullanmayı nasip etsin bu arada.
Amin, amin. Çok eğlenceli, çok heyecanlı, harika videolar bizi bekliyor arkadaşlar. Bu arada Tur Karavan'a da ulaşabileceğiniz Instagram hesabının adını da yine buraya bırakıyorum. Aynı zamanda telefon numaralarını da bıraktım. Siz de karavan ya da tiny house sahibi olmak isterseniz Tur Karavan'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bakın ben de karavanımı Tur Karavan'dan aldım. Ben yani bu kadar bu işin içerisinde olan ben.
Tüm karavan severleri Manisa Turgut ilçesini bekliyoruz. Kavurmamız var, tas kebabımız var. Her zaman olduğu gibi tüm karavan severler soframız açık ilçe.
Murat abi karavanlarından, tiny house'larından ziyade yemek tanıtımı yapıyor. Kendisi misafir ağırlamayı çok seviyor. Eğer ki yerine giderseniz, Manisa'da bu arada yeri, üretim yeri, aynı zamanda showroom'u da Manisa'da. Yerine gidip kendisiyle tanışmak isterseniz direkt ilk olarak sizi yemek yemeye götürüyor.
Kesinlikle. Herkesi bekliyoruz.
<laughs> Hoşçakalın arkadaşlar.
Sağlıkla kalın.
Kendinize çok iyi bakın.